Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hoş geldiniz. El açması tadında pratik börek tarifi. Çıtır lezzetiyle bir numaralı favori tarifiniz olmaya geldi. Mutlaka deneyin, çok beğeneceksiniz. Ben iç harcını patatesli yaptım. İsteğe bağlı, siz peynirli de hazırlayabilirsiniz. Patatesli iç harcı için iki adet soğanı küçük küp şeklinde doğradım. Soğanlarım küçük olduğu için iki adet kullandım. Sizin soğanınız büyükse eğer bir adet yeterli olacaktır. Soğanı soyarken baş ve kök kısmını kesip boylamasına kabuğa bıçakla kesik atarsanız çok kolay bir şekilde dış kabuğunu ayırmış olursunuz. Soğanı soyup sudan geçirdikten sonra doğrayalım. Bu arada öncesinde dört adet patatesi düdüklü tencerede haşlayalım, hazır olsun. Düdüklü tencerede patates haşlarken ses çıkarmasından sonra on dakika haşlamak yeterli olacaktır. Geniş bir tencereye yarım çay bardağı kadar sıvı yağ alalım. Doğradığımız soğanları üzerine ekleyelim, kavuralım. Soğanlar kavrulurken mutlaka ara ara karıştırın, yanmasınlar. Haşlanan patateslerin kabuklarını soyup küp küp doğrayalım.
Soğanlarımız kavrulduktan sonra patatesleri tencereye ekleyelim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ekleyip karıştıralım. Ardından soğumaya bırakalım. Böreğimizin sosu için bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı sirke, iki yemek kaşığı kadar un ekleyip boza kıvamına gelene kadar çırpalım.
Sosumuzu da hazırladıktan sonra yufkalardan birini tezgahın üzerine alıp yarısına sosumuzdan iki üç yemek kaşığı döküp yumurta fırçasıyla her yerine gelecek şekilde sürelim. Ardından yufkayı ikiye katlayıp tekrar sos sürelim. Yufkamızı altıya bölüp her birine patatesli iç harcımızdan birer kaşık döküp saralım. Ben bu ölçülerle dokuz adet yufkadan elli dört adet börek elde ettim. Eğer miktar fazla ise ölçüleri yarıya indirerek yapabilirsiniz. Bu arada bana destek olmak için tarife beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram üzerinden de nefis maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz.
Tüm börekleri sardıktan sonra pişirme kağıdı serdiğimiz tepsimize dizelim. Üzerine yumurta sarısı sürelim. Son olarak susam ve çörek otu serpip yüz seksen derece fırında üzerleri kızarana kadar pişirelim. Çıtır çıtır bu börek tarifi özel günleriniz için ideal. Çok beğenileceğinden şüpheniz olmasın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmadan geçmeyin. Beni tercih ederek videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.